Şimdi trigonometride sinüsün en büyük değeri ve en küçük değerini birim çemberde göstermiştik. Bunu bilmemiz gerekiyor.
Evet. En büyük değeri bir, en küçük değeri.
Mesela sin en fazla bir olur, en az eksi bir olur, değil mi?
Aynen. Evet, en az eksi bir oluyor.
Birim çemberden kaynaklanan bir durum. Ee, birim çemberden biz bunu biliyoruz. Aynı şey kosinüs için de geçerli değil mi?
Evet.
E, cos x de bir ile eksi bir arasında, bunu yazayım. Sonra yazılıda çıkma ihtimali yüksek iki tane şu soru hakkında konuşalım.
Tamam.
Öncelikle A şıkkında diyor ki sin iki sin A artı iki ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? E sinüs A zaten maksimum bir olmuyor mu?
Evet.
E bunun yerine bir koyarsak A ifadesi e, iki çarpı bir, yani iki sin A en fazla iki olur. iki artı ikiden dört olur değil mi en fazla?
Hı hı.
O yüzden bu sorunun cevabı dört.
Tamam.
Şimdi aşağıda başka bir A var. A eşittir dört artı cos x ise A'nın alabileceği farklı tam sayı değerlerinin aralığı diyor. Şimdi bunu şöyle yazalım. Bak, cos x'imizi şuraya yazıyorum tekrardan. Cos x'im benim bir ile eksi bir arasında ya.
Evet.
Burada diyor ki dört artı cos x, yani her tarafa dört ekleyeyim değil mi? Burası artı üç olur.
Tamam.
Burası dört artı cos x, yani a aslında yeni a ifadesi bu oldu. Şurası da dört eklediğimiz için beş oldu.
Hı hı.
Yani alabileceği değerler, A'nın alabileceği değerler üç var, dört var ve beş var değil mi?
Evet.
Bunların toplamını soruyor. Yani on iki. Anlaştık?
Tamam.